Merhabalar, ben LORESİMA. Bugün sizinle Bülbül Kapanı 4 ve Bülbül Kapanı dörtlü setin kutulu incelemesini yapacağız. Ama videoyu küçük erkek kardeşim editleyecek.
Baktı da pire, el yamandan yattı da pire, yumurta kurşun yumur.
Hadi bakalım. İnşallah abla zorbalığı göreceği ya da dayak yiyeceği bir sonuç ortaya çıkarmaz.
Öğretmen sonunu düşünen kahraman olamaz.
Başlıyoruz. Eve yeni geldim bu arada. Bana ne lan? Bana ne? Denizli imzasından Harika Aydın Denizli. Öpüyorum sizi. Denizli'de görmüştüm ama çok inceleme fırsatım olmamıştı bu arada. İmza telaşından ve yorgunluğundan dolayı. Eve bir geldim. Aa, o da ne?
Mı yiyorsunuz siz? Oo, oh my God.
Ephesus bir kargo göndermiş.
Kırılaydı o numarayı ben.
Tuğla gibi <laughs> olmuş. Size kalın derken bundan bahsediyordum. Bildiğiniz tuğla gibi olmuş. Bu arada kapaktaki güneş saatinin anlamını zaten size söylemiştim. Ölümü ve yaşamı temsil ediyor.
Sonuç?
Sonuç ne?
Bunun rengini çok seviyorum. Bayılıyorum. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Bu arada arka kapakta burada Beyrut Limanı patlamasındaki Timur Tönge. Burada Güldeste, Şehrazat ve hamile bir Şehrazat. Burada da Kadife, Kadife değil pardon Küheylan, İlyas Soykamer babamız ve Ahuzar'ın küçüklüğü var. Detayları fark etmediyseniz söyleyeyim diye. Ben detaycı bir insanım. Şu
Var dendi. E var dendi. E bana var dediler.
Kızılgerdan son görev yazısı beni paramparça ediyor. Güldüğüme bakmayın. Paramparçayım. Travmayı çok zor atlattım arkadaşlar. Bir adet Timur Tönge künyesi.
Yani vasatın üstü.
Bu anı bekledik. Bu arada bunun nasıl takıldığını hala bilmeyenler varmış arkadaşlar. Şuradan Çıkarıyoruz.
2,000 years later.
Çıkaramadım. Kesin erkek kardeşim buraya çok zorbalayıcı bir şey koyacak. Adım gibi eminim de neyse.
Ben de bundan keyif alıyorum. Var mı itirazın?
Defterimiz. Bu arada defterimizin içinde Ahuzar'ın günlüğü var. Çok acı çektiği günlerde tuttuğu Timur'a dair notlar var.
Hocam sus be.
Bir fikir belirtmiş Şenol Hoca.
Sus arkadaş ya, sus yani.
Kübra kendine gel. Gülüm sen bir bardak su getir.
Bu mektup, bunu da yine okuyunca anlayacaksınız kimin mektubu olduğunu, ne olduğunu. Yine bir detaydır ve yine burada da minik detaylar var. Aşk ve gurur, edebiyat şiirlerinden seçmeler, edebiyat tarihi, divan şiirlerinden seçmeler ve Kürk mantolu Madonna şeklinde.
Ve sırada ne varmış? Seçme Hikayeler, Sait Faik'in Abası Yanık kitabı.
Güldeste'nin kitapları bunlar. Adem'in kocaman bir kütüphane yaptırıp bütün kitapları doldurduğu ama sadece Güldeste'nin kitaplarını sığdıramadığı o kütüphane var ya, o kütüphaneye giremeyen o kitaplar bunlar arkadaşlar. Hüzünlendim. Neyse.
Ama ben de battı çoktan masa.
Karakter kartları. Bunlara bayılıyorum. Çok seviyorum. Ahuzar, Timur, Kenan Kralşan, Adem ve Güldeste. Adem'in neden bu kadar yaşlı olduğunu soranlar da olmuş. Adam yaşlanmasında ne yapsın arkadaşlar? Arkasında şöyle tasarımları var hepsinin. Burada da aynı şekilde Cihan, Biricik, Irmak, Irmak'ın saçları kritik bir detaydır. Ve Yakup Öz, Dağhan Öz ve Süheyla. Aynı şekilde bunların da arkasında hepsini temsil eden bir figürleri var. Bu arada Dağhan Öz, anladık eşini en çok sen seviyorsun. Siz fark etmiyorsunuz ama burada dövmeleri arasında tam kalbinin üstüne Süheyla yazıyor.
Kenetlenmişsin kalbime. İlmek ilmek işlenmiş gibi.
Anladık be adam. Anladık, en çok sen seviyorsun.
Sevgililer günü soytarılıktır.
İç cildi. Yaldır yaldır.
Şurayı çok seviyorum. Kitaba dair her şeyin en başından itibaren bir arada toplandığını hissettiren bir alan. O yüzden bu köşe bizim için çok kıymetli arkadaşlar. Posterimizde daha önce dediğim gibi hepsinde 1'de, 2'de ve 3'te oldukları yerlerden bahsediyorduk. Burada da yine aynı şekilde iç kitapta içinde bulundukları konumdan.
Onca işin arasında aşık olup bir de aşık kalan, salaklık üstüne salaklık yapan saçma sapan bir herif oldun çıktın. <laughs> Öyle oldu biraz.
Timur'un omuzları 3 oda bir salondu. Artık salonu balkona kattık. 5 oda bir salon arkadaşlar.
Ne olacak? Al, Komutan Lugar. Efendim canım. Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Timur Tönge'nin gözünden bir adet ufukta doğan güneş.
Fotoğrafa gönül rahatlığıyla bir bakıp şöyle coşkulanmak istiyorum ya.
Şimdi dörtlü kutuya geçeceğiz.
Kurtlar Vadisi operasyonu bitmiştir.